Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hide and Seek Extreme oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda şu oluyor. Eğer siz oyuna girdiğinizde oyun başlamışsa böyle arkadaşlar oynayanları izliyorsunuz. Oynayanları. Böyle izleyeyim. Bu oyunu neden bilmiyorum ama en çok Robux'suzlar şey yapıyor. Aa, herhal sanırım bu tek Robux'la oynayan kişi bu. Ondan sonra ben. Ben 8 Robux'um var. Böyle izleyelim. Nasıl oyun oynuyorlar. Ebe izlemek çok sıkıcı. Saklananları izleyelim ve oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Birinci katı vaka mı? O nasıl bir isim daha? Katı vaka. Katı vaka, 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 katı. Abi salon çıksın ya abi. Ben salonda saklan. Ben daha iyi salonda saklanıyorum. Hadi ben ebe olayım, ben ebe olayım. Ben ebe olmadı bu oyunda. Hadi, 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 hadi. Dur. Ya abi ya. Bir adımla bir kişiyle kaçırdım. Neyse. Neyse. En azından saklanan oldu. Ebe böyle biriymiş. Tamam. Zaten ebeyi anlamak için illa onu görmek gerekmiyor. Etraf parlıyor ebenin. Taunt. Dur sesini açayım be. Aa dur. Oyunun sesi kapalıydı. He, bye diyormuş. Bye. Abi nerede saklanacağım ben? Daha 20 saniye var. Arkadaşlar zamanım kısıtlı. Her an ebe gelebilir. Buradan mı çıkayım? Buradan. Hayır ya abi. Aslında güzel yer burası sanki. Burası sanki güzel yer. 3 dakika var oyunun bitmesine. Dur buradan yukarı çıkılıyor. Fazla görünmek istemiyorum oyunda.
Oyunda 9 saklanan var. 8 kişi var arkadaşlar oyunda. Bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Ebe orada. Parıltısını gördüm. Arkadaşlar ebe orada, çok tırsıyorum. Arkadaşlar çok tırsıyorum. Ebe oradaydı. Gitti sanırım. Ay çok tırsıyorum. Orada birisi mi var? Aa yok. Yukarıda birileri mi var sanki? Şurada. Göstereyim. Şurada iki. Aa yok, heykel varmış. Bir de şu üstte birisi dolaşıyor. Keşke oraya gitseydim. Çok güzel yer. Belki ebe yüksekten korkuyordur da <laughs> beni hiç bulamazdı. Arkadaşlar bu arada benim 8 Robux'um olduğu halde nasıl bu kıyafeti aldım diyorsanız, arkadaşlar kendime tişört yaptım Creator'dan ama Roblox Studio'dan değil, ben tabletle oynuyorum. Masaüstü Google'u masaüstü sitesine alarak arkadaşlar bunu yaptım. Robux'lu bir kıyafet yaptım. Bu normalde hani arkadaşlar Roblox yazan siyah tişört, siyah kıyafet var yani. Bu normalde o ama üstüne kendi yaptığım tişörtü giyindim. Neyse. Bu abi sanırım çok güzel saklandım. Ebenin aklına burası hiç gelmedi sanırım. Ben ne diyorum ne? Ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Arkadaşlar oyunun bitmesine bir dakika var. Kesin ben birinci olacağım. Kesin arkadaşlar ben birinci olurum. Çünkü ben birinci olmadan olamam. Eğer sonuncu olursam onu saymam. Neyse. Abi ebe de hiç gelmeyince çok sıkıcı oluyor ya. Aa, ebe orada. Ebe orada. Arkadaşlar çok tırsıyorum. 40 saniye. Kesin arkadaşlar kazan. Ebenin aklına burası hiç gelmedi.
Ses. Ses 1 2 3. Açılsana. Bye. 6 kişi kaldı. Ya abi hadi ebele, ebele de ben birinci olayım. Ya bu ne, nasıl bir ebe ya? O kadar yere gitti. Burası hiç aklına gelmedi. Ve kazandım. 10 para kazandım. Kaçıncı oldum? Ya abi ola ola sonuncu mu oldum ya? Ebe olayım, ebe olayım, ebe olayım. Burada ebe seç. Bahçe, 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 bahçe. Ben seçileyim, ben seçileyim, ben seçileyim, ben seçileyim. Hadi. Dur. Dur. Ya abi ya. Bir kişiyle kaçırdım ebe olmayı. Neyse. Saklambaç. Aslında burası da güzel. Bir saklanma yeri. Bu adam takip edeceğim. Gel buraya, benden kaçamazsın. Ben ebeyim. Ebe misin? Vaa! La şaka. Adam havaya uçtu. Adam havaya uçtu. La adam nerede? Adam melek oldu uçtu ya. Adam melek oldu uçtu. Aa, üstte bir yer varmış. Aa, orada. Hop. Ha. Ha. Ya abi. Ha. Ya abi. Ha. Ya bir benim üstüme zıplama ya. Ha. Abi. Neyse ben dikkatini çekiyoruz. Abi zıplamayın, ben dikkatini çekiyoruz. Ha, son bir kez daha. Ha, evet. Sonda çıktım. La uca gelip zıplayacaksın. Uç uç. Aa, ebe orada. Bye. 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 La <laughs> adam zıplayacak diye yere düştü ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra başka bir video çekeceğim.
Arkadaşlar bu arada şu an 23 aboneyim. Herkese teşekkür ederim. O 23 kişiye de. Sen neden benimle aynı saçlasın lan? Lan adam herhalde benden korktu. <laughs> Hakikaten biraz da korkulacağım. Yarısı insan, yarısı tavşan. Omzumda uzaylı var. Gerçekten benden korkulur. <laughs> Karakterimden. Aa, ebe geliyor. Ebe geliyor. Ebe geliyor. El sallayayım de. Ebe buradayız, buradayız. Ebe, ebe, ebe. La adam beni itmeye çalışıyor. Ebe. Allah. Lan. Abi. Abi. Ay. La aşağıda biri var ya, ona git. La aşağıda biri yokmuş la. Gelirse hemen zıplayacağım. Gelirse hemen zıplayacağım, gelir gelmez. Hı. Allah! Ya ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. La adam arkamda mı? Oh, ucuz atlattım. Yoksa pahalı mı atlattım? <laughs> Ucuz mu atlattım, pahalı mı atlattım acaba? Bence pahalı atlattım. Neredeyse beni yakalıyordu. Ben şu yukarı çıkacağım. Allah Allah, ebe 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 ebe. Ya abi ya. <laughs> Ebe beni yakalar yakalamaz var ya havaya uçtu. Siz ne burada bekliyorsunuz? Ben izleyeceğim onları. Aa, burada son. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.